E anlatsana Hülya, ne oldu?
Neyi anlatayım abla?
Yani
Bu büyük depremin artçıları işte. Kerim'e her şeyi anlatmak zorunda kaldım. Baharı, maharı hepsini. Adamın da ipi koptu işte. Aman neyse boş ver.
Canım geçmiş geçmişte kalmıştır. Ya öyle yazılıymış demek ki. Ay, Kerim de şimdiki hayatına baksın artık.
Bakamıyor işte Nilay'cığım. Vallahi benim de kimseye yalvarmaya, kimsenin kapısında beklemeye niyetim yok. Anlayacağınız hanımlar, isteseniz de istemeseniz de bana katlanmak zorundasınız. Çünkü ben burada kalmak istiyorum. Çünkü benim kızım burada. Bence zaten hepimiz için de en iyi çözüm bu yani. Bence öyle yani, öyle düşünüyorum. Tabii kızımı alıp gitmemi istemiyorsanız.
bana baksana sen. Manyak manyak konuşma ya. Beni tehdit etmen gerekmiyor evimde kalmak için. Ya sen artık bir kendine gel ya şımarık. Zaten olan olmuş canım burnumda. Sen var ya ancak benim cesedimi çiğnersin. Yok öyle sen Bahar'ı falan alamazsın. Senin yok öyle bir şıkkın artık. Hem ilk defa aynı evde yaşamayacağız. Bakarız buluruz bir çaresini.
Keki sen mi yaptın?
Kim yapacaktı?
Kuru bu. Tipinden belli.
Zıkkım ye Hülya.
Hı? Çiğnenmiyor bir kere yani, yutulmuyor bak.
Yeme o zaman koy. Aa.
Kuru değil mi? Ha? Kupkuru yapmamışsın keki.
Islatayım mı?
Kuru değil ki bu. Aa bu niye bu kuru değil?
İstemiyoruz, biz istemiyoruz.
Kalk kendin yap ya. Kalk yeme, yeme hiçbirini yeme.
Ben kendime yarın yaparım mis gibi kek.